Ee, bunun rengi kaçmış burasında bak.
Teyzem neymişsin ya? Ya bak A kalite bu, çok güzel.
Üstü de sallanıyor.
Al sen bunu al, bak kasada ödersin. <laughs> Oo, koca Çınar. Düşmüşsün buralara, hayırdır, hoş geldin.
Engin yapmış.
Ha evet gördüm. Sosyal medyanın anası ağlamış. Fena sövmüşler yalnız çocuğa.
Serdar, benim o görmem lazım.
Oğlum manyak mısın lan? Coştun, dalgalanıyorsun sen de. Ne yapacaksın o saykoyu görüp?
Ulan o yüzünden başıma gelmeyen kalmadı be. Hı? Gidip ağzına yüzüne tüküreceğim o. Soracağım neden diye. Neden yaptı diye. Neden İnci diye. Hakkım değil mi lan?
Ya tamam oğlum. Anlıyorum seni de. Ya oğlum bak akrabası değilsin, bir şey değilsin. Tecrüben de var. Daha önce girdin çıktın. Seni görüş almazlar ki.
Hani gerçek arkadaşsın ya Serdar. Söyle patrona, o çözsün.
Ha, zaten patron da beni bekliyordu. Serdar arasa da bir sorunlarını çözsem diye.
Ona söyle, o çözsün. Neden? Bana tek bir neden söyle. Neden? Neden öldürdün?
Ben de özlüyorum onu.
Özlemen için önce sevmen gerek.
Sevmediğimi kim söyledi?
Bir kere sevsen niye öldüresin?
Beni reddetti. Sen de bilirsin bunu. Yüz vermedi. Tıpkı sana yaptığı gibi. Sen geri çekildin. Ben hesabını sordum. Cezasını kestim.
Bu nasıl sevmek lan? İnsan sevdiğini öldürür mü ya sen? Ya ben in, bırak incitmeyi bırak. Dokunmaya kıyamadım lan ben o kıza. Manyak mısın oğlum sen? Psikopatsın lan sen. Hayvan mısın lan sen? Lan insan sevdiğini öldürür mü lan? O kız senin yüzünden yok. Duyuyor musun beni? O kız senin yüzünden yok. Gözü, yüzü, sesi senin yüzünden yok. Yok, yok.
Hayat.
Hayat mı? Senin hayatın... Oğlum bak beni delirtme. Öldür bak. Hele bir sıyrıl bu işten. Hele bir dışarı çık, seni ben öldüreceğim. Ellerimle geberteceğim seni. Duydun mu beni? Ellerimle geberteceğim. Hayatını s**eceğim oğlum senin. Seni bırak.
Bitti görüş.
Bırak. Öldüreceğim oğlum bak. Gülme lan bana. Gülme bana. Gülme bana. Gülme. Gülüşünü yapıştırırım. Bak içeride dışarı. Seni